Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, bugün size e, soğan çorbası tarifi vereceğim. Bunun için e, öncelikle ocağımızı yakıyoruz. Tenceremize e, üç tane soğan rendesi. Bunların suyunu e, sıktım. Suyunu da yine sonra kullanacağım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Şimdi bunları biraz kavuracağız. Soğan çorbasının güzel olması için e, soğanların iyice pişmesi, o çiğ tadının kalmaması gerekir. Bu kadar kavrulduğu yeterli. Şimdi üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. Şimdi unun kokusu çıkana kadar biraz kavuracağım. Tenceremizin altını kısalım ki un hemen yanmasın. Tencere sıcak çünkü şu anda.
Şimdi soğanın suyunu da ilave ediyorum. iki bardak kadar tavuk suyum var. Onu ilave ettim. iki bardak da soğuk su ilave ediyorum. Şimdi şöyle çırpacağım. Koyu olursa yine su ilave edeceğim tabii. Ben göz kararı yapıyorum. Ölçüyü de şimdi beraber öğrenmiş olacağız. Eğer topaklar tam olarak açılmazsa blenderdan da yardım alabilirsiniz. Sonra blenderdan geçirirsiniz. Bir sorun olmaz. Evet, bu koyu bir kıvam olacak. Şimdi ben buna bir bardak daha su ekleyeceğim. Evet, topaklar açılmış. Şimdi altını açıyorum tencerenin. Orta ateşte. Bir bardak daha su ilave edip böyle yedinci bardağımız. Evet. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Tuzumuzu ilave etmedik. İyice kaynaması lazım. Soğanın o çiğ kokusunun çıkması lazım.
Şimdi çorbamızı bir bakalım. Soğanları pişmiş mi? Evet, gayet güzel pişmişler. Şimdi e, bir yumurtanın sarısını yarım limon suyuyla çırptım. Çorbamdan biraz içine alıp karıştıracağım. Şimdi içine boşaltıyorum. Ve altını söndürüyorum. Çok nefis bir çorba oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, e, çorbamız pişti. E, deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.